Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak Gönen merkeze, Balıkesir Gönen ilçesine çok yakın Üçpınar köyünde 3 kattan oluşan triplex evimizin satışı, tanıtımı için geldik. Evet, Gönen merkeze şöyle bahsedeyim kısaca, 7-8 kilometre mesafede, rakımı yüksek, dağların eteklerinde harika bir manzarası olan özel yapılmış bir evimizi tanıtacağım sizlere. Yollarımız bu şekilde asfalttır. Köyümüz çok keyifli, güzel köylerden bir tanesi. Genellikle Çerkezlerin olduğu köylerden bir tanesidir. Bizim arsamız yaklaşık 500 metrekareden oluşmakta. Evimiz 3 katlıdır. Her bir alanını, ilk önce bahçe kısmını, daha sonrasında da evin iç tarafını sizlere paylaşacağım. Gerçekten özel yapılmış, kendilerine özel yapmışlar. Özellikle havası güzel olsun, oksijeni bol olsun diyorsanız Üçpınar Köyü'nü sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bizim ilk önce evimizin cephesini sizlerle paylaşacağım. Şöyle gelelim. Şu alanımız garaj kapısı olarak düşünülmüş. Sizler dilerseniz sürgülü kapı yapar, buraya aracınızı park edebilirsiniz. Şuradan hemen şöyle göstereyim. Köyün en güzel yerindeyiz lokasyon olarak. Çok güzel bir Gönen manzarası var. Buradan başlıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Bizim evimiz 3 kattan oluşmakta. İçinde 50-60 tane farklı meyve ağaçlarımız var. Zaten her birini göstereceğim. Böyle devam ediyor. Şöyle cephemiz, evimiz, özellikle kalabalık aile olanlar, kalabalık aileyiz biz. 2 kat olsun, 3 kat olsun, rahat rahat yaşayabilelim diyorsanız burayı kesinlikle tavsiye ederim sizlere. Şöyle bir evimiz. Hemen şöyle giriş bölümünü paylaşacağım. Evimiz aslında köşe parseldir. Şuradan yandan devam ediyor. O kısmı da paylaşayım sizlere. Daha sonra bahçe kısmına geçiş yapacağız. Yollarını görüyorsunuz. Gayet güzel. Hiçbir problem yok. Şöyle dağları gösterelim mi kısaca? Dağların eteklerinde olduğumuzu paylaşmak istiyorum size. Evet. Oksijeni bol. Harika bir yerdeyiz. Şöyle evimizin yan tarafından da sizlere paylaşayım. Bütün meyve ağaçlarını mal sahibimiz buraya ekmiş. Her biri de birbirinden güzel. Evet. Şöyle bir alanımız var. Yine bir kapı girişimizi buraya da yapmışlar. Dilerseniz buraya da araç park edebilirsiniz. Bahçe kısmımızı da dışarıdan paylaşayım. Böyle devam ediyor.
Hatta bir tane kızılcık bile ekmişler. Kızılcık suyunu içebilirsiniz. Ne kadar güzel olmuş. Yanında bir tane innap ağacı var. Bizim arsamıza dair. Şuradan da böyle gelelim. Şuraya kadar cephemiz devam ediyor. Şöyle bir alalım mı? Hemen paylaşayım. Yollarımızı görüyorsunuz. Kaldırım ve asfalt yoldur. Tam köşe parseldir. Mis gibi havası var. Çok güzel meyve ağaçlarımız var. Bahçesi gerçekten mükemmel. İki aile için çok güzel bir yer burası. Farklı meyve ağaçlarını da sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi ilk önce yollarımızı tanıttık. Köşe parsel olduğunu gösterdik. Daha kızılcıklar olmamış bu arada. Yaklaşık bir 15 günleri kalmış. 15 gün sonra toplanabilir diye düşünüyorum. Böyle devam ettiğimiz zaman hemen bahçe kısmımıza geçiş yapacağız. Bahçemizi göstereyim. İki aile için rahatlıkla kullanılabilecek bir bahçemiz var. Burada da bir meyve ağacımız var. Her yerde meyve, güller ekilmiş zaten. Durduralım. Şimdi Üçpınar köyümüzdeyiz. Yaklaşık 500 metrekare arsa içerisinde köyümüzün giriş kısmındayız. Böyle farklı yetişmiş meyve ağaçlarımız bizi karşılıyor. Hemen bahçe kısmımıza geçelim. Buradan da inebiliriz, çıkabiliriz. Hemen gösterelim. Çok güzel bir alan yapmışlar. Her yer çiçeklerle ve meyvelerle dolu zaten. Görüyorsunuz sizler de. Evet, şimdi değerli takipçilerimiz, bu evin burası ardiye odası olarak kullanıyorlar. Odun kömür de koyabilirsiniz. Sizler de ardiye odası yapabilirsiniz. Evin alt katını bu şekilde değerlendirmişler. Bahçe kısmımıza geçiş yapalım hemen. Burada da bakalım hangi meyve ağaçlarımız var. İncir var, elma var, kiraz var, erik ağaçları var. Yine elma ağacı ekmişler. İnnap var, zaten paylaşmıştım. Bahçemiz buraya kadar devam ediyor. Bir nar ağacı ekmişler. Evet, burada sebzenizi yetiştirebilirsiniz. Yeterli bir alanımız var. Özellikle bahçe kısmında onu paylaşmak istedim sizler için. Hemen hemen bütün meyve ağaçlarımız var. Gölgesi yeter denilecek bahçelerden bir tanesi. Topraklar verimli. Ne ekerseniz oluyor. Zaten burada da görünüyor. Onu da belirtmiş olduk bizler de böylelikle. Evet, evimizin özellikle domatesler olmuş bu arada. Evimizin özellikle meyveler elimde böyle toplaya toplaya geçiyorum ben. Üst kısmını da paylaşacağım sizlere. Gelin beraberce hemen merdiven girişinden olan depo ardiye odası olan yerimizin hemen üst tarafını paylaşmaya devam edelim.
Takipçilerimiz, 3 kattan oluşan triplex evimizin, villamızın tabanı 125 metrekareden oluşmakta. 125 ikinci katı, 125 metrekare üçüncü katı. Toplamda 375 metrekare yaklaşık bir kapalı alanımız var. Onu belirtmek istiyorum. Giriş kısmımız bu şekilde. Girişte hemen şöyle bir tuvaletimiz, lavabomuz olan bir bölüm var. Orayı göstereyim. Gerçekten kendilerine özel yaptığı için her şey birinci sınıf zaten görüyorsunuz. Gayet kullanışlı küçük bir şöyle yıkanma teknesi var. Evet, tertemiz bir banyo. Evet, giriş kısmımız bu şekilde. Geldik çok güzel bir salon ve balkona geçiş yapmadan önce evimizin mutfağını paylaşmak istiyorum sizlere. Yola cephe kısmı burası. Hatta buradan bir balkona da çıkışımız var. Balkon kısmımızı şöyle gösterelim. Çok keyifli bir alan. Dediğim gibi 2-3 ailenin çok rahatlıkla yaşayabileceği bir yer. Dolaplarımız, bütün ankastrelerimiz zaten tertemiz, hiçbir masrafı yok diyebiliriz. Her şey zamanın en güzel evlerinden bir tanesi burası. Evet, devam edelim. Salon kısmımıza gelelim. Burada kalorifer sistemimiz kurulmuştur. Peteklerimizi görüyorsunuz. Çerçevelerimizi görüyorsunuz. Burada da aynı zamanda şöyle bir şapka bulduk. Hemen aynen şapkamızı da takalım.
Selma Hanım bence de tak. Daha otantik oldu.
Evet, şöminemizi görüyorsunuz. Şöyle kocaman salonun orta yerinde bir şöminemiz var. Evet, salon kısmındayız. Şöyle devam ederken yine güneş alan bir penceremiz de burada var. Yerler güzel zevkli bir taş döşenmiş. Ne kadar büyük bir salondayız görüyorsunuz. Tavanlarda hiçbir problem yok. Bütün karton piyerleri de yapılmış. Evet, çok güzel bir salon, mutfak ve olmazsa olmazı inanılmaz güzel manzaralı bir verandaya çıkış kapımız bu şekilde. Çıkalım. Hava alacağınız bir yere sizleri getiriyorum. Evet, burası da aynı zamanda yaz kış oturabileceğiniz bir alan. Alanlarımızın içerisinde de şöyle çok büyük bir aileler için, gerçekten kalabalık aileler için cennetten bir parça diyebiliriz. Burada yine bir lavabomuz, çeşmemiz, dolaplarımız yapılmış. Bu alanı da açık mutfak olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda televizyon ünitesi ve dışarıda da şöminemiz var. Şöyle de bir Gönen manzarasını üst katlardan da göstereceğim ama sizin kendi bahçeniz bu şekilde. O kadar çok ağaç var ki görünmüyor hatta ağaçlar. Karşısı Gönen değerli takipçilerim. Gönen şu anda puslu bir şekilde görünüyor. Mis gibi havası var. Biz yüksekteyiz ama 7-8 kilometrelik bir mesafedeyiz. Hem Gönen'e çok yakın, 5 dakikalık yol mesafesindeyiz. Hem de çok keyifli bir eve sizleri getirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel, keyifli bir alan paylaştım sizlere. Hemen ikinci katımızı göstermeye devam edelim.
Oh, yukarı çıktınız mı?
Keyifli bir ev tanıtmaya sizlere devam ediyorum. Üçpınar'da 3 kattan oluşan kalabalık aileler için ya da ben çok büyük ev istiyorum diyorsanız mükemmel manzarası olan evimizi tanıtmaya devam edelim. Mermer merdivenlerden çıkışımız var. Yine havalandırmamız, ışıklarımız var. Hemen ikinci kata doğru ilerliyoruz. Evet, burada oturma odaları, yatak odaları hepsi mevcuttur. Hemen şöyle başlayalım ilk odadan. Burası, şöyle gösterelim. İki tane yatağın koyulduğu çok güzel bir oda. Hemen buradan balkona çıkıyoruz. Balkonda zaten şöyle bir manzara var. Orman manzarası ve orman havası bu şekildedir. Evet, ilk odamız bu şekilde değerli takipçilerim. Devam edelim. Tavanlarımız gayet düzgün. Hiçbir problem yok. Soba için baca kurulan yerlerimiz de var. Evet, ikinci bir odaya geçiş yaptık. İkinci odamız da bu şekilde. Maşinga koymuşlar. Kışın burada bir yaşam alanı yapmışlar. Çok keyifli bir yer. Köy hayatını özleyenler burayı çok beğeneceklerini düşünüyorum. Yan tarafta bizim bahçemiz zaten. Bize ait bir bölümümüz. Orada da çok meyve ağaçları var. Yaz kış yiyebileceğiniz birçok meyve var burada. Çok da keyifli bir oda. Hemen diğer odamızdan geçiş yapalım. Evet, burada şöyle bir açık alanımız var. Bu şekilde bir oda değerlendirmişler. Burayı da misafir odası tarzında yapmışlar. Alt katta paylaşmıştım. Burada farklı bir oturma odası ya da misafir odası diyebiliriz. Burada camlarımız var. Yine orada camlarımız var. Büyük bir salon. Çok güzel bir yeri tanıtmaya devam edelim sizlere. Özellikle dediğim gibi kalabalık aileler için çok güzel bulunmaz yerlerden bir tanesi. Birkaç yerde de problem olmuş. Onlar da boya badanayla kapatılır diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Evet, yatak odalara devam ediyoruz. Bir tanesi de burada ebeveyn yatak odası da bu şekilde değerli takipçilerimiz. Evet, görüyorsunuz kare büyüklüğünde ve keyifli bir yatak odası. Bu şekilde gayet de büyük. Yine penceremiz, peteklerimiz de hazırdır. Burada ısı pompasını da tavsiye ediyoruz sizlere. Devam edelim. Şöyle gösterelim. Burada üst katta da büyük bir banyomuz var. Jacuzzi koymuşlar. Evet, jacuzzi ile aynı zamanda. Bütün fayansları bu şekilde. Yine klozetimiz var.
Çamaşırları yıkanan yer burası, lavabomuz da burada. Burada da alafranga tuvaletimiz var. Evet, ikinci katımız da bu şekildedir. Bizler beraberce şimdi üst kata, yani çatı katına çıkalım mı? Ve bizler üçüncü katımıza çıkış yapmadan önce alt katta güzel bir mutfak, salon, küçük bir lavabo ve tuvalet ve banyo yerimiz vardı. Üst katta da 3 tane odamız var değerli takipçilerimiz. Hatta 4 odamız var. Bir tane de salonumuz var. 3+1 diyebiliriz üst kata. Şimdi devam ediyoruz çünkü bu katta da 3 tane odamız vardır. Çok büyük bir ev. Merdivenlerimiz mermerdir. Böyle devam edelim. Evet, çatı katımıza geldik. Çatı katımıza gelir gelmez de hemen şöyle bir bakalım. Burada ne var? Burada da bir yatak odası var. Şöyle gösterelim. Yatak odamızda dolaplarımız, çift kişilik yatağımız buraya sığmış. Tavanlar ahşap bu arada. Ahşap lambiri yapılmış. Buradan da bir balkonumuz var yine ekstradan. Hava almak isterseniz balkonumuza çıkabiliyorsunuz. Yine dağları görüyorsunuz. Çok güzel bir dağların eteklerinde bir ev tanıtıyoruz sizlere. Evet, devam edelim. Bir odamız bu şekildeydi çatı katında. Hemen karşısında da bir odamız daha var. Böyle küçük keyifli bir oda yapmışlar buraya. Evet, görüyorsunuz ki burada da türlü türlü şapkaların olduğu, böyle kendilerine ait nostalji, hatta bayağı burada antika eşya da var görüyorsunuz. Evet, çok güzel antikaların olduğu bir oda paylaştık sizlere. Küçük keyifli bir oda. Soba bile var burada. Zaten görüyorsunuz. Burada kitap odası yapabilirsiniz. Yine sizler de antikalarınız varsa koyabilirsiniz. Tavanlarımız ahşaptır. Ve devam ediyoruz. Üst kattayız. Bu şekilde. Burada da bir tane ardiye odamız var. Orayı da gösterelim.
Selma Hanım, burada çocuk odası yok.
Evet, çocuk odası olabilir. Burada da bir odamız var. Hep bu odalar küçük küçük yapılmış. Ardiye olur, çocuk odası olur. Tabii artık keyfe keder diyebiliriz. Değerli takipçilerim şöyle, en alt katta mutfağımız vardı. Bu katta da mutfağımız var. Buzdolabı var, sistem kurulmuş. İki aile rahatlıkla yaşayabilir. İkinci ve üçüncü katı bir aile kullanır. En alt katı bir aile kullanır. Ya da üst katı sadece burayı bir aile kullanabilir. O yüzden iki ailenin rahatlıkla yaşayabileceği bir yerdeyiz. Ve şu anda muhteşem bir manzaraya doğru ilerliyoruz.
Bizler 3 kattan oluşan evimizin en üst katına çıktık. Böyle bir terastayız. Bitirişi burada yapmak istedim. Muhteşem bir manzarası var. Köyü şöyle kısaca gösterelim mi? Etrafta çok farklı yeni evler var. Zaten dediğim gibi dağların eteklerinde bir yerdeyiz. Üçpınar köyündeyiz. Gönen merkeze çok yakın bir lokasyondayız. Çok keyifli, çok güzel evlerin olduğu bir yerdeyiz. Komşuluk da güzel bu köyde özellikle. Arka kısmı da görüyorsunuz. Ve benim tam arkam Gönen. Gönen manzarası da var. Şuradan gösterelim. Camimiz var, köy meydanımız var. Çok küçük bir marketimiz var. Evet değerli takipçilerimiz, fiyatımızı açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Pazarlık her daim olduğu gibi mal sahibimizle yapmak isterseniz yapabiliyorsunuz. Bunu belirtmek istiyorum. Yaklaşık 500 metrekare arsa içerisinde 3 katlı oluşan, sayamadım ama 7 tane 7+1 diyebiliriz. Çok büyük bir evimizi sizlerle paylaştık. Bahçesinde inanılmaz meyve ağaçları var. Alan kişi burada iki ailede oturabilir. Boya badana ihtiyacı var. Onu yapıp keyfe keder masraf ederseniz bilemez, bilemiyorum. Ama özellikle dağların eteklerinde güzel bir atmosferi olan, havası güzel olan bir yer arıyorsanız burayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel köylerden bir tanesidir Üçpınar köyümüz. Alana, satana hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Telefon numaramı paylaşacağım. 0554 377 32 33. Selma Namlı ismim. Beni arayabilirsiniz geniş bilgi için. Zaten açıklama kısmında hem sizlere fiyatı belirtiyoruz hem de bütün bilgileri tek tek yazıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.